Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gate.io borsasından Trust Wallet cüzdanınıza nasıl coin gönderebiliriz, nasıl transfer yapabiliriz, yani Trust Wallet'a nasıl para yatırabiliriz bunu göstereceğim. Hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle Gate.io borsasına giriş yapıyoruz. Sağ alttan cüzdanlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar Gate.io borsamızda giriş yaptık. Bizim karşımıza 4 tane bölüm çıkıyor. Para yatırma, para çekme, transferler ve PAŞ. Biz buradan para çekeceğiz. Ama öncelikle para çekmeden önce biz para yatırma adresimizi kopyalamamız lazım. Hemen dönüyoruz. Trust Wallet'a giriş yapıyoruz. Bu arada siz farklı bir sıcak cüzdan da kullanabilirsiniz. MetaMask olabilir, SafePal olabilir, SafeMoon'un kendi cüzdanı olabilir. Temel mantık aynı. Ben size bunu göstereceğim. Biz Gate.io'dan ne gönderelim arkadaşlar? BNB gönderelim. Smart Chain BNB, bu da BNB. Smart Chain BNB'ye tıkladık. Gönder, al, kopyala daha fazla diyor arkadaşlar. Biz al'a tıklıyoruz. Çıkan kontrat adresini kopyalıyoruz. Hemen Gate.io'ya geri dönüyoruz. Dediğim gibi 4 tane alan bizi karşılıyor. Biz buradan para çekeceğiz. Para çekme diyoruz. Ne yapalım? BNB'yi aratalım üst taraftan ama bende olduğu için direkt tıkladım. Bize BEP2 ve BEP20 2A seçeneği karşıladı. BEP20'yi seçiyoruz arkadaşlar. BEP20'ye tıkladım. Adrese para çek kısmına az önce kopyaladığımız adresi yapıştırıyorum. Adres adını boş kullanabilirsiniz. Etiket kullanmıyorum. Ne kadar para çekmek istiyorsunuz arkadaşlar? 1 BNB ise 1 BNB, hepsi ise hepsi, hepsine basıp geçiyoruz. Her şey tamam arkadaşlar. Minimum zaten ne kadar çekeceğimizi gösteriyor. Tek bir işlemde minimum 0.10 BNB diyor. 0.01 BNB de komisyon olarak Gate.io'ya bırakıyorsunuz. Yolla dediğiniz esnada ortalama 3 ila 4 dakika arasında BEP20'nin yoğunluğuna bağlı olarak Trust Wallet hesabınıza para yatırılmış olacak. Bazen ağ yoğun olabiliyor arkadaşlar. Yaklaşık bir 24 saati bulabilir. Hani telaşlanmanıza gerek yok. Eğer 24 saate geçti halde hala para yatmıyorsa Gate.io destek ekibine veya Gate.io Telegram'dan destek ekibine direkt ulaşmanız çok daha iyi olacaktır. Aklınıza takılan kısımları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.